Afşin'imizde Umut Organizasyon Kemal kardeşimizin iş yerini açmak için buradayız. Allah hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Biraz önce başkanlarımızla da gezdik. Gayet güzel bir yapıya büründürmüş. Afşin'imize lazım olan böyle düğünlerimizde, nişanlarımızda başka Kemal?
Söz, organizasyon. Evet.
Genel tüm organizasyonlarda inşallah bizim de elimizi rahatlatacak olan bir iş yerinin açılışını yapacağız. Rabbim inşallah burayı bereketli kılsın. İnşallah uzun yıllar ayakta durmayı ve uzun yıllar babadan oğula geçmeyi. Bunu da şunun için diyorum. Umut Organizasyon Kemal kardeşimizin oğlunun doğum günü bugün.
Evet.
Oradan geliyor ismi de Umut Organizasyon. Ona da nice yaşlar diliyoruz. Sağlıklı, huzurlu, hep beraber ailecek birlikte yaşamayı sizlere ve hepimize, ailelerimize de nasip etsin.
Aynen.
Allah hayırlı etsin. Afşin'imize hayırlı olsun. Biz sizlere de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ayağınıza.